Си нэхъыжьхэ, си нэхъыщӏэхэ, псори сэлам гуапэ фызохыр. Bizim derneklerimiz bizim kültürümüzün menbaıydı. Halen de öyle. Bugün geldiğimiz noktada tabii kentleşme çok hızla devam ediyor. Köylerimiz boşalmış durumda. Ben Kayseriliyim, Uzun Yaylalı'yım. Uzun Yayla'nın 60'ı geçkin Çerkes Köyü var. Köylerimizde insan kalmadı, gençler kalmadı. Köylere gittiğiniz zaman yaşlılar köylerde yaşıyor. Tabii köyler Çerkes kültürünün menbaıydı. Köyde yaşayan, bir dönem köyde kalan insanlarımız dilini gayet güzel biliyor ve konuşuyor. Ama şehre geldikten sonra, şehir hayatında çekirdek aileye dönüldükten sonra tabii dilini öğrenmek, dilini gençlere, çocuklara öğretmek ve dilini yaşatmak, kültürünü yaşatmak her geçen gün daha da zorlaşmaya başladı. Ana dilde eğitimle alakalı iktidarımız döneminde çok önemli bir adım atıldı. Seçmeli ders verilmeye başlandı okullarımızda isteğe bağlı olarak. Bununla birlikte biliyorsunuz Düzce'de ve Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde lisans eğitim veren Çerkez Dili ve Edebiyatı bölümleri açıldı. Halen eğitime devam etmekteler. Ancak gençlerimizde, çocuklarımızda dil eğitimine karşı çok fazla bir istek yok. Bu noktada gençlerimize bir motive yapmak lazım. Onların daha çok arzu etmeleri lazım, istemeleri lazım. Bir de bir noktaya vurgu yapmak isterim çok değerli Hazirun. Biz çok geç evlenen, çoğunlukla bekar yaşayan, nitekim çok fazla çocuk yapmayan bir topluluğuz ve Türkiye içerisinde hızla yaşlanan bir topluluğuz. Herhalde Türkiye'de nüfus artış hızı en düşük olan Çerkezler, öyle zannediyorum. Türkiye'de yapılan istatistiklere baktığınız zaman Türkiye hızla yaşlanıyor. Hatta Avrupa'dan 1,5 kat daha hızla yaşlanan bir nüfusa sahibiyiz. Bugün Avrupa geldiği noktada nedir? Yaşlanmış ve ciddi sıkıntı ve sorunlar yaşayan bir coğrafya. Aynı hastalık bize de geldi. Biz şehre geldik, çekirdek aile olduk. Daha bireysel yaşamaya başladık. Köklerimizden kopmaya başladık. Nitekim geç evleniyoruz, fazla çocuk yapmıyoruz ve hızla azalıyoruz ve küçülüyoruz. Bu aslında Emperyalistlerin, nitekim küreselcilerin bir projesi ve dünyayı dizayn etmek için, dünyayı yönetmek için, nitekim dünyayı daha da küçültmek, nüfusu azaltmak için yaptıkları bir proje nitekim tuttuğunu da biz görüyoruz maalesef. Bizlerin bir silkelenmesi lazım, bu oyuna gelmemesi lazım. Gençlerimizin erken evlenmesi, erken yol alması, nitekim daha çok çocuğa sahip olması lazım diyorum. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını getirdim. Hepinize selamı var. Kendisinin başka programları vardı haliyle şehir dışında. Ben hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dızagusamı dışlar diyorum.